Adres mektup birleştirmeyi anlama. Adres mektup birleştirme genelde şirketlerin başvurduğu bir Word özelliğidir. Kurumlar çalışanlarına bayramda, yılbaşında ya da özel bir günde toplu olarak mektup göndermek isteyebilirler. Word bu iş için kullanışlı bir araç olan adres mektup birleştirme aracını sunar. Adres mektup birleştirme denilmesinin amacı şudur. Bir mektup, ileti, bildiri, kutlama, tebrik gibi bir ana belge veri kaynaklarıyla birleştirilecektir. Veri kaynakları alıcılara ait tüm bilgilerin olduğu tablolardır. Bu çalışmamızda küçük bir bankanın bazı müşterilerine bayram mektupları göndereceğiz. Bu mektup çalışanlara ait müşteriler adlı alıcı listesiyle birleştirilecektir. Şimdi sihirbazı açarak bu işlemi adım adım yapacağız. Postalar sekmesini tıklayalım. Adres mektup birleştirmeyi başlat düğmesine tıklayalım. Adım adım adres mektup birleştirme sihirbazı seçeneğine tıklayalım. Sihirbaz belgenin sağ tarafında bir görev bölmesi şeklinde açılmıştır. İlk adımda göndereceğiniz belgenin türünü seçmeniz gerekmektedir. Bu bir mektup, e-posta iletisi, zarf ya da etiket olabilir. Bu örneğimizde bir mektup oluşturacağız. Bu yüzden ilk adım olan belge türünü seçin bölümünde herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Sihirbazın bir sonraki adımına geçmek için görev bölmesinin alt tarafındaki ileri bağlantısına tıklayacağız. Şimdi belgeye başlama bağlantısına tıklayalım. Bu adımda başlangıç belgesini seçmeniz gerekmektedir. Geçerli belgeyle şablonu kullanarak ya da var olan başka bir belgeyi kullanarak adres mektup birleştirme işlemine başlayabilirsiniz. Biz örneğimizde geçerli belgeyi kullanarak adres mektup birleştirme işlemine başlayacağız. Bu yüzden alıcıları seçin bağlantısına tıklayalım. Bu arada görev bölmesinde geri bağlantısının çıktığına dikkat ediniz. Adres mektup birleştirme sihirbazının tüm aşamalarında çıkacak bu bağlantılarla bir önceki adıma dönerek gerekli düzeltmeleri ya da değişiklikleri yapabilirsiniz. Bir sonraki adımda alıcı listesi oluşturacağız. Veri kaynağı oluşturmak. Şimdiki adım ana belgeyle birleştirilecek olan alıcı listesini oluşturmak ya da var olan bir listeden seçmektir. Word kullanabileceğiniz alıcı listesi için birçok yöntem sunar. Bu listeyi bir Excel çalışma sayfasından, Access veri tabanından ya da Outlook kişilerinden seçebilirsiniz. Biz bu örneğimizde yeni bir liste oluşturmayı gösterdikten sonra var olan bir listeyi kullanacağız. Yeni liste yaz radyo düğmesini seçelim.
Bu seçimden sonra görev bölmesinin orta bölümü bu seçime uygun olarak değişmiştir. Oluştur düğmesine tıklayalım. Şimdi yeni adres listesi iletişim kutusu görüntülenmiştir. Bu alıcı bilgilerinin yazılabileceği bir tablodur. Bilgi girişi istenen her bir sütuna alan denir. Birçok alıcı için birçok alana sahip kayıtlar girebilirsiniz. Şimdi bu iletişim kutusunu inceleyelim. Pencerenin en üstünde alanlar bulunmaktadır. Sütunlar da denmektedir. Varsayılan olarak Word, adı, soyadı, adresi, başlık gibi yaygın olarak kullanılan alanları listeler. Bununla birlikte istediğiniz alanı ekleyip çıkartabilirsiniz. Yeni girdi düğmesi bir kayıt girdikten sonra yeni bir kayıt için bir sonraki satırın ilk sütununa konumlanmanızı sağlar. Bul düğmesi veri kaynağında herhangi bir kaydı bulmanızı sağlar. Böylece girdinin üzerinde değişiklikler yapabilirsiniz. Girdiyi sil düğmesi tablodaki herhangi bir kaydı siler. Sütunları özelleştir düğmesi alan ekleyebilmenizi, silmenizi ve bu alanların sırasını değiştirebilmenizi sağlar. Şimdi birkaç alanı kaldıracağız ve yeni bir alan ekleyeceğiz. Sütunları özelleştir düğmesine tıklayalım. Varsayılan tüm alanlar adres listesini özelleştir iletişim kutusunda görüntülenmektedir. Bu örneğimizde şirket, ev telefonu gibi birçok alan gerekli değildir. Bu alanları sileceğiz. Şirket seçeneğini tıklayalım. Sil düğmesine, ardından evet düğmesine tıklayalım. Ev telefonu seçeneğine tıklayalım. Sil düğmesine, ardından evet düğmesine tıklayalım. Başlık seçeneğine tıklayalım. Sil düğmesine, ardından evet düğmesine tıklayalım. Şimdi de gerekli gördüğümüz bir alanı listeye ekleyeceğiz. Ekle düğmesine tıklayalım. Ünvan metnini yazalım. Ardından da tamam düğmesine tıklayalım. Eklenen alan adının yerini değiştirmek isterseniz yukarı ve aşağı taşı tuşlarını kullanabilirsiniz. Böylece yeni adres listesi iletişim kutusunda alan adları sizin belirlediğiniz sırada yerleşirler. Yukarı taşı düğmesine tıklayarak ünvan alan adını yukarı alalım.
Tamam düğmesine tıklayalım. Adres listesini özelleştir iletişim kutusu kapanmıştır. Yeni adres listesi iletişim kutusu yaptığınız değişikliklere göre yeniden oluşturulmuştur. Yukarı taşınan ünvan sütununun ilk başta olduğuna dikkat ediniz. Şimdi liste için ilk kaydı ekleyeceğiz. Bunu yapmak için ilk alanı tıklayacağız ve alanlar arasında geçiş yapmak için Tab tuşunu kullanacağız. Kullanılmayacağını düşündüğünüz alanları boş bırakabilirsiniz. İlk alanı tıklayalım ve Ö yumuşak G R nokta yazalım. Tab tuşuna basalım ve Hakan yazalım. Tab tuşuna basalım ve yandım yazalım. Bu şekilde verileri girerek ilk kaydı tamamladığımızı varsayalım. Şimdi yeni girdi düğmesine basalım. Tablonun ikinci kayıt alanı girişe uygun hale gelmiştir. Bu alana da gereken bilgileri girdikten sonra yeni girdi düğmesine basarak istediğiniz sayıda kayıt girebilirsiniz. Biz daha önce bu listeyi oluşturduğumuz için iptal düğmesine basarak penceremizi kapatalım. Adres mektup birleştir görev bölmesinde var olan listeyi kullan radyo düğmesini tıklayalım. Göz at bağlantısını tıklayalım. Adres listeleri varsayılan olarak belgelerim klasöründeki veri kaynaklarım klasörüne kaydedilirler. Dosya türü olarak da Microsoft Office adres dosya türüyle ilişkilendirilirler. Şimdi Müşteriler adlı veri kaynağını seçerek Aç düğmesine tıklayalım. Adres mektup birleştirme alıcıları iletişim kutusu açılmıştır. Bir sonraki adımda bu listeyi kullanarak sıralama ve süzme işlemlerini gerçekleştireceğiz. Kayıtları sıralama ve süzme. Adres mektup birleştirme alıcıları iletişim kutusunda birçok işlem yapabilirsiniz. Birleştirme işleminden önce bu alandaki kayıtları sıralayabilir ve süzme işleminden geçirebilirsiniz. Şimdi listeyi alfabetik olarak sıralayacağız. Bu işlemi yapmak için sütun başlığına tıklamanız yeterli olacaktır. Adı sütun başlığına tıklayalım. Sütun alfabetik olarak yani A'dan Z'ye sıralanmıştır. Bir daha tıklarsanız tam tersi Z'den A'ya sıralama işlemi uygulanacaktır. Aynı şekilde posta kodu sütununa tıklarsanız sayıların küçükten büyüğe doğru sıralandığını görürsünüz. Şimdi adres listesi için bir filtreleme işlemi gerçekleştireceğiz. Listede sadece ünvanı öğretmen olanların listelenmesini istiyoruz. Ünvan sütun başlığının yanındaki oka tıklayalım.
Gelen menüde öğretmen seçeneğini tıklayalım. Artık yeni listede sadece dört kayıt olduğuna dikkat ediniz. Listedeki tüm personel hala kayıtlıdır. Ancak istenilen ölçüte göre süzme işlemi gerçekleştirilmiştir. Bu önemli ayrıntıyı unutmayınız. Siz istediğiniz ölçütlere göre süzme işlemini yapabilirsiniz. Biz mektubu listedeki herkese göndermek istediğimiz için süzme işlemini iptal edeceğiz. Yeniden ünvan sütun başlığının yanındaki oka tıklayalım. Bu sefer tümü menü öğesini seçelim. Alıcı listesi ilk haline dönmüştür. Bütün kayıtlar listelenmektedir. Eğer herhangi bir kaydı adres mektup birleştirme işleminden hariç tutmak isterseniz, kaydın önündeki onay işaretini kaldırmanız yeterli olacaktır. Bu durumda bu müşteriye mektup gönderilmeyecektir. Şimdi pencerenin altındaki seçenekleri inceleyeceğiz. Sırala seçeneği farklı sıralama ölçütlerine göre kayıtları sıralamanızı sağlar. Filtre yani süzme seçeneği belirli ölçütlere göre kayıtları indirgeyerek listeler. Yinelenenleri bul seçeneği tekrarlanan kayıtları bulmanızı sağlar. Alıcıları bul seçeneği ile belirli alıcıları bulup bilgilerine bakabilirsiniz. Adres doğrulama seçeneği ile alıcı adreslerinin doğru olup olmadığını kontrol edersiniz. Tamam düğmesine tıklayarak iletişim kutusunu kapatalım. Eklediğiniz veri kaynağına dair bilgi görev bölmesinin ortasında belirtilmiştir. Mektubunuzu yazın bağlantısını tıklayalım. Böylece bir sonraki adıma geçmiş olduk. Bir sonraki konuda birleştirme alanları oluşturmaya dair çalışmalar yapacağız. Birleştirme alanlarını oluşturma. Bir önceki konuda veri kaynağını oluşturduk. Şimdi ana belgeyi tamamlayacağız. Birleştirme alanları mektupta değiştirilebilir alanlardır. Şimdi görev bölmesindeki ek öğeler bağlantısına tıklayalım. Birleştirme alanı ekle iletişim kutusu açılacaktır. Bu iletişim kutusunda veri kaynağındaki tüm alanlar listelenir. Bu alanlar müşteriler veri kaynağındaki alanlardır. Word bir kerede sadece bir birleştirme alanı ekleme imkanı sunar. Birleştirme alanı eklemek için bu iletişim kutusu kullanılabilir. Biz bu örneğimizde sekmedeki düğmelerden bazılarını kullanacağız. Bu yüzden birleştirme alanı ekle penceresini kapatacağız. İptal düğmesine tıklayarak penceremizi kapatalım.
Şimdi mektubumuza postalar sekmesini kullanarak adres bloğu ekleyeceğiz. Adres bloğu düğmesine tıklayalım. Adres bloğu ekle iletişim kutusu, adres bloğu bileşenlerine ince ayar yapmanıza yardımcı olur. üç onay kutusu vardır. Bu onay kutuları aracılığı ile alıcı adı, posta adresi ve ülke bilgilerini adres bloğuna ekleyebilir ya da çıkartabilirsiniz. Bu alanların da müşteriler veri kaynağındaki alanlar olduğuna dikkat ediniz. Bu örneğimizde adres alanı için ülke bilgilerini girmediğinizden bu onay kutusunu boşaltacağız. Hedef ülkeye göre adresi biçimlendir onay kutusunu boşaltalım. Alıcı adı listesinden istediğiniz biçimi seçebilirsiniz. Posta adresi için adrese ülke bilgisi ekleme seçeneklerinden mektubunuza en uygununu seçebilirsiniz. Ön izleme bölümünden adres bloğunun nasıl görüneceğini izleyebilirsiniz. Bir varsayılan ayarı değiştirmeden tamam düğmesine tıklayalım. Adres bloğu belgeye eklenmiştir ve bu alan adı çengelli parantezler içerisine alınmıştır. Bu belgeyi veri kaynağıyla birleştirdiğiniz zaman müşteri isim ve adres bilgileri bu parantez içerisindeki alanlara yerleştirilecektir. Belgemize son olarak selamlama satırı ekleyeceğiz. Selamlama yani hitap satırı eklemek istediğimiz alana tıklayalım. Selamlama satırı düğmesine tıklayalım. Açılan selamlama satırı ekle iletişim kutusunda selamlama satırı biçimini ve hitap şeklini değiştirebilirsiniz. Ön izleme bölümünde selamlama satırının bir ön izlemesine bakabilirsiniz. Herhangi bir değişiklik yapmadan tamam düğmesine basalım. Belgeye çengelli parantezler içerisinde hitap satırı metne eklenmiştir. Birleştirme işleminden sonra her mektup için aynı hitap cümlesi farklı isimlerle mektuplara eklenecektir. Artık ana belge tamamlanmıştır. Şimdi mektupların birleştirildiğinde nasıl görüneceğini izleyelim. Sonuçların ön izlemesi düğmesine tıklayalım. Veri kaynağındaki ilk kayıttaki isim ve adres bilgileri mektuba eklenmiştir. Ön izleme özelliği alanların izlenmesinde oldukça faydalıdır. Şimdi görev bölmesindeki mektupların ön izlemesine bakın bağlantısına tıklayalım. Bu aşamada görev bölmesindeki alıcı bölümündeki ileri ve geri oklarını tıklayarak mektuplar arasında gezinebilirsiniz. Bunu yapmak için alıcı bölümündeki ileri okunu tıklayalım. Bir sonraki mektup ekrana getirilmiştir. Yeniden geri düğmesine tıklayalım. Konunun sonunda bir sonraki adıma geçmek için birleştirmeyi tamamla düğmesine tıklayalım.
Adres mektup birleştirme işleminin son adımı, veri kaynağındaki diğer bilgileri ana belgeyle birleştirmektir. Daha önce de bahsedildiği gibi veri kaynağındaki her kayıt için bir mektup oluşturulacaktır. Veri kaynağını birleştirme. Bu konuda adres mektup birleştirme konusundaki son adım olan veri kaynağını birleştirme işlemini inceleyeceğiz. Bu sihirbaz size birleştirme işlemi için iki seçenek sunar. İlk olarak yazdır seçeneğiyle tüm mektupları yazdırabilirsiniz. İkinci seçenek olan kişisel mektupları düzenle seçeneğiyle tüm mektupları bir belgeye gönderebilirsiniz. Böylece istediğiniz mektubu özel olarak düzenleyebilirsiniz. Kişisel mektupları düzenle bağlantısına tıklayalım. Yeni belgeye birleştir iletişim kutusu, istediğiniz kayıtları ana belgeyle birleştirmenize olanak tanır. Tüm kayıtları seçebilirsiniz. Geçerli kaydı seçebilirsiniz ya da belirli aralıktaki kayıtları birleştirebilirsiniz. Üçüncü seçenek, mektuplardan oluşan belgenin boyutunu kontrol etmek istediğiniz zaman faydalıdır. Örneğin buraya bir tire beş yazdığınız zaman beş kayıt ana belgeyle birleştirilecektir. Şimdi tüm kayıtları birleştireceğiz. Tümü radyo düğmesi zaten seçili durumdadır. Tamam düğmesine tıklayalım. Tüm kayıtlara ait mektupların dahil olduğu yeni belge oluşturulmuş durumdadır. Word, yeni belgeye varsayılan olarak bir dosya adı vermiştir. Şimdi belgemizi kaydedeceğiz. Hızlı erişim araç çubuğunda kaydet düğmesine tıklayalım. Masaüstünü seçelim. Dosya adı olarak Bayram adını verip kaydet düğmesine tıklayalım. Belgemiz kaydedilmiştir. Şimdi kaydırma çubuğundaki sonraki sayfa düğmesine iki kere tıklayalım. Gördüğünüz gibi her mektuptaki isim, adres bilgileri gibi birleştirme alanlarına eklenen veriler farklıdır. Böylece oluşturulan tüm mektupları inceleyebilir, istediğiniz mektupta özgün değişiklikler yapabilirsiniz. Tüm belgeyi ya da seçtiğiniz sayfaları yazdırabilirsiniz. Özgün belge, ana mektup hala açıktır. Bu belgeyi kaydetmenizde yarar vardır. Çünkü daha sonra bu belgeyi kullanarak başka gönderiler oluşturabilirsiniz. Şimdi mektuplar sayfasını kapatarak ana belgeye dönelim.
Sonuçların ön izlemesini görüntüle grubundaki sonuçların ön izlemesi düğmesini kullanarak belgenizdeki birleştirme alanlarını alıcı listesindeki gerçek verilerle değiştirebilirsiniz. Böylece mektubun nasıl görüneceğini görürsünüz. Sonuçların ön izlemesi düğmesi basılı durumdadır. Gördüğünüz gibi birleştirme alanları alıcı bilgilerindeki gerçek verilerle yer değiştirmektedir. Sonuçların ön izlemesi düğmesine yeniden basarak bu özelliği kapatalım. Birleştirme alanları ilk hallerine dönmüştür. Adres mektup birleştirme sihirbazının hala açık olduğuna dikkat ediniz. Geri bağlantısını kullanarak düzenleme yapmak istediğiniz herhangi bir adıma geri dönebilirsiniz. Ana belgeyle çalışmayı bitirdiniz. Son olarak belgemizi kaydedeceğiz. Hızlı erişim araç çubuğunda kaydet düğmesine tıklayalım. Ardından adres mektup birleştir görev bölmesini kapatalım. Bir sonraki adımda postalama etiketlerini oluşturacağız. Postalama etiketleri oluşturma. Mektuplarla çalışırken adres mektup birleştir özelliği etiketler oluşturmanıza da yardımcı olur. Bu işlem mektup oluşturmaya benzer. Bu çalışmamızda göndereceğimiz mektuplar için etiketler oluşturacağız. Çalışmamızı yeni ve boş bir belge üzerinde yapacağız. Hızlı erişim araç çubuğunda yeni düğmesine tıklayalım. Postalar sekmesine tıklayalım. Adres mektup birleştirmeyi başlat düğmesine tıklayalım. Etiketler menü öğesine tıklayalım. Etiket seçenekleri iletişim kutusu görüntülenmiştir. Bu örneğimizde Avery Standard iki bin yüz altmış iki mini adres etiketini kullanacağız. Etiket satıcıları açılır listesinde Avery Standard U S Letter seçeneğine tıklayalım. Eğer ihtiyacınız olan etiket hakkında yeterli bilgiye sahip değilseniz, ayrıntılar düğmesini tıklayarak etiket hakkında ayrıntılara ulaşabilirsiniz. Ürün numarası bölümünde iki bin yüz altmış iki numaralı etiket seçeneğini tıklayalım. Tamam düğmesine tıklayalım. Etikete dair düzen belgesi görüntülenmiştir. Bu aşamadan sonra etikete alıcı adreslerini girmek için veri kaynağını kullanacağız. Alıcı adreslerini girmek için adres mektup birleştirmeyi başlat grubunda alıcıları seç düğmesini kullanacağız. Alıcıları seç düğmesine tıklayalım. Var olan listeyi kullan menü öğesini seçelim.
Veri kaynağı seç iletişim kutusu ile açmak istediğiniz alıcı bilgilerinin olduğu belgeyi seçebilirsiniz. İletişim kutusunun alt tarafındaki yeni kaynak düğmesi veri bağlantı sihirbazını açar. Pencerenin üstündeki ilk iki seçenekte veri bağlantı sihirbazını açacaktır. Bu sihirbazı kullanarak bu listede görünmeyen diğer veri kaynaklarını da seçebilirsiniz. Şimdi müşteriler veri kaynağına çift tıklayalım. Word, sonraki kayıt kodlarını otomatik olarak etikete yerleştirmiştir. Etiketteki kişi bilgilerine dair sıralama, müşteriler veri kaynağındaki sıralamaya göre olacaktır. Bir sonraki adımda etiketler tarafından kullanılacak birleştirme alanları tanımlanacaktır. Postalar sekmesindeki alanları yaz ve ekle grubu, adres bloğu, selamlama satırı ve birleştirme alanı ekle gibi düğmeler içerir. Şimdi ilk sonraki kayıt kodunun başına tıklayalım. Adres bloğu düğmesine tıklayalım. Tamam düğmesine tıklayalım. Etiketlerimiz oluşturulmuştur. Artık verileri birleştirebilirsiniz. İlk olarak birleştirilmiş verinin ön izlemesine bakacağız. Sonuçların ön izlemesi düğmesine tıklayalım. Veri kaynağındaki kayıtlar çekilerek etiketlere aktarılmıştır. Bu gruptaki sonraki kayıt düğmesine tıklayarak diğer etiketleri de inceleyebilirsiniz. Sonraki kayıt düğmesine tıklayalım. İkinci etiketimizi de inceleyelim. Şimdi tüm kayıtları birleştireceğiz. Birleştirme işlemini son grubundaki bitir ve birleştir düğmesi yardımıyla yapacağız. Bu düğmede birleştirilecek etiketler için hedef belirleyebilirsiniz. Bitir ve birleştir düğmesine tıklayalım. Etiketler yeni bir belgede, bir yazıcıda, bir e-posta iletisinde ya da varsa bir faks cihazında birleştirilebilirler. Bilgisayarda tanımlı bir faks cihazı olmadığından dördüncü seçenek görüntülenmemiştir. Biz etiketlerimizi yazıcıda birleştireceğiz. Belgeleri yazdır düğmesini tıklayalım. Ardından iki kere tamam düğmesini tıklayalım. Artık etiketler varsayılan yazıcınız tarafından yazdırılacaktır. Outlook bağlantılarını birleştirme. Daha önce de sıkça bahsedildiği gibi birçok türde veri kaynağını ana belgeyle birleştirebilirsiniz. Örneğin Access veri tabanını, bir Excel tablosunu ya da Microsoft Outlook kişilerini kullanarak veri kaynaklarını belgenize ekleyebilirsiniz.
Bu konumuzda adres mektup birleştirme işlemini Outlook bağlantılarını kullanarak yapacağız. Örneğimizde her iletiyi bir e-posta mesajı olarak göndermek için adres mektup birleştirme özelliğini kullanacağız. İlk aşamada gönderilecek ileti hazırlanmalıdır. Bizim örneğimizde ileti zaten hazırdır. Siz belirlediğiniz ölçütlere göre iletinizi hazırlayabilirsiniz. Adres mektup birleştirmeyi başlat düğmesine tıklayalım. Ardından e-posta iletileri menü öğesini seçelim. Belge web düzeninde görüntülenmiştir. Bir sonraki adımda veri kaynağını seçeceğiz. Bu sefer alıcıları Outlook kişileri listesinden seçeceğiz. Alıcıları seç düğmesine tıklayalım. Outlook kişilerinden seç menü öğesini tıklayalım. Profil seç iletişim kutusunda profil adını değiştirmeden tamam düğmesine tıklayalım. Kişileri seç iletişim kutusunda Outlook'a eklenmiş kişi listesi görüntülenmektedir. İleti bu kişilere gönderilecektir. Tamam düğmesine tıklayalım. Adres mektup birleştirme alıcıları iletişim kutusu açılacaktır. Bu iletişim kutusuyla zaten daha önce çalışmıştık. Tüm kayıtlar bu pencerede listelendi. Birleştirme işlemi için kayıtları sıralayabilirsiniz. Ancak bu pencerede düzenleme yapılamaz. Kişileri düzenlemek istiyorsanız bu işlemi Outlook programını açıp yapmak zorundasınız. Tamam düğmesine tıklayalım. Alıcılar belgemize eklenmiştir. Şimdi belgemize birleştirme alanları ekleyeceğiz. Birleştirme alanları veri kaynağından çekilen bilgilerin yerleştirildiği değişken alanlardır. Eklemek istediğiniz yere fare ile tıklayalım. Birleştirme alanı ekle düğmesinin yanındaki oka tıklayalım. İlk adı menü öğesini seçelim. Şimdi soyadı alanını ekleyeceğiz. Birleştirme alanı ekle düğmesinin yanındaki oka yeniden tıklayalım. Ardından soyadı menü öğesini seçelim. Adı ve soyadı alanları belgemize eklenmiş durumdadır. Şimdi bu alanları boşlukla ayırmamız gerekmektedir. İki alan arasına tıklayalım.
Klavye üzerinde boşluk tuşuna basalım. Adı ve soyadı alanları belgemize yerleştirilmiştir. Sonuçların ön izlemesi düğmesine basarak sonuçları inceleyelim. Artık birleştirme işlemine hazırsınız. Birleştirme işlemi için daha önceki konuda bahsedildiği gibi dört seçeneğiniz bulunmaktadır. Bitir ve birleştir düğmesine tıklayalım. E-posta iletileri gönder menü öğesini seçelim. Tamam düğmesine tıklayalım. Word birleştirme işlemini tamamlamıştır. Oluşturduğunuz ileti Outlook kişilerine gönderilmiştir.